Kulak <laughs> Kulakkaya Yaylası'ndan merhabalar. Ee, bugün ağaç dikme için kulak... <laughs> Ya gülmeyin ya.
Ya bizi de çek. Ya dur ya.
T C kimlik.
T C kimlik.
Yanımızda sol tarafımızda Hatice, sağ tarafımızda Melek var. Birlikte ağaç dikeceğiz.
Kulakkaya'ya geldik. Biz çöp toplayacağız.
Neredeyiz?
Kulakkaya Yaylası'ndayız.
Ne yapacağız bugün?
Çöp toplayacağız. Ondan sonra da fidan dikeceğiz.
Temiz çevre, temiz çevre ekibi.
Ben de girmek istiyorum.
Hilal geldi. Hilal geldiğine göre YouTube kanalımıza abone olmayabilirsin.
Etrafı çekebilir Harun Bey, etrafı çekebilir miyim?
Etrafı çekeceğim birazdan. Şimdi şey var.
Ver devamını ben çekeceğim.
Bekle ya.
Şemsiyeni de çekebilir miyim?
Bak şemsiyesi de bu işte.
Biz ağaç toplayacağız. Biz ağaç dikmeye geldik. Harun'da çöp toplayacak.
Hayır, çöp toplamaya geldik, yalan söylüyor.
Nasıl çöp ya?
Biz vallahi çöp için geldik.
Diyoruz.
Veriyorum ama.
Ee, belli bir aşamadan sonra şey yapacağız. Ağaç dikme aşamasına geçeceğiz. Önce çevredeki çöpleri topluyoruz ekiple birlikte.
Ekibimizde kim var? Sayar mısın ekibimizi?
Kim var?
Sağlam ekip.
Her türlü her yerde varlar bunlar.
Da- e, Dalton kardeşler.
Her şeyde varız arkadaşlar.
<laughs> Dalton kardeş her yerde varlar.
Etkinlik.
Valide simitimizi aldık.
Giresun'da tanıtım simit. Sıcak sıcak aldım.
Başka? Hangi ikramı istiyorsun? Kameraya bakma, konuş.
Bak.
Ben <laughs> videoda mıyız?
Bak. Ne hangisi?
Ben sevmiyorum bu.
Diğeri.
Ben bir ayran alabilir miyim?
Bu simitin adı neydi?
Hı? Bu tartışılıyor ya.
Bu simitin adı.
Bazıları Ordu diyor, bazıları Giresun diyor.
Ne?
Evet bu. O zaman arkadaşlar yoruma yazıyoruz. Bu simit nerenin?
Evet.
Ordu mu Giresun mu? Emine bak şurada şey, çağ- şey yemek çağırıyorlar. Gidelim mi?
Sen git oğlum, beni çağırmadılar.
Gel oğlum, ne olacak?
La beni çağırmadılar, beni çağırmadılar.
Abi gidelim mi? Beni çağırmadı ki.
Bize ne alacaksın?
Çay. Çay ısmarlayacağım.
Kaçak çay mı?
Kaçak değil. Rize'nin çayı.
Ne?
Rize'nin çayı.
Giresun'da Rize'nin çayı ne? Bu Tirebolu çayı. Şuraları çekelim bir. İşte bir etrafımızı gösterelim. Etrafı hiç göstermedik. Bak Kaya Yaylası'na geldik ama yaylanın önemi e, hakkında bilgi falan öğrenmek için yanımızda Melek var. Melek, kendini tanıtır mısın?
Kendimi tanıtayım.
Ya önce kendini tanıt, sonra yaylayı tanıt.
Tamam. Ben Melek Gökmen.
Arkadaşlar seni tanısın.
İlköğretim Matematik Öğretmeni ikinci sınıf öğrencisiyim. Şu an Harun'un YouTube kanalına destek için buradayız arkadaşlar.
Desin. <laughs>
<laughs> e, Kulakkaya Yaylası çok uzak.
E başka?
Merkeze uzaklıkta, bir saat uzaklıkta.
Evet.
Mavi Göl e, travertenlerden biraz ileri gittikten sonra geliyorsunuz. Sonra e, çok güzel kafeler karşılıyor sizi orada.
Hı hı.
Kafe yanında bir de sosyal tesis var. Çok güzel.
Peki ücretsiz olarak takılabilir miyiz buralarda?
Bayağı.
Mesela normal bir aracımız olsa gelebilir miyiz?
Evet.
Ücretsiz, her şey ücretsiz. Mesela buradakiler orman işletmenin yeri.
Hı hı.
E, ailenizle geldiğiniz zaman kalabiliyorsunuz. Bir de altta süslü şey var. Süslü dağ var. Orada da bungalovlar var ama oradakiler pahalı.
Süslü Dağ derken ismi mi Süslü Dağ? Google'da yazınca çıkıyor.
Evet, çıkıyor.
Güzel. Bu, bu bilgilendirme için teşekkür ederiz.
Evet, süslü dağlar çok güzel ama gerçekten orada bungalovlar var ve orada pahalı.
Kiraları ne kadar?
Burası biraz daha uygun olduğu için, orman işletmenin olduğu için uygun. O şekilde.
Şimdi buraya normal vatandaşlar geliyor mu?
Geliyor tabii ki de mesela ailenizi, arkadaşınızı alıp gelip burada kalabilirsiniz. Mis yani.
Ha, iyiymiş, güzel.
Sonra e, işte dediğim gibi yemek yeme yerleri, tesis, sosyal tesis var. Bir tane çok güzel bir de. Yani mükemmel bir yer.
Buralara geldi mi daha önce?
Yani <laughs> unuttum.
Niye biz çağırdın? <laughs> Yeşilay'la geldiniz.
Bir dahakine sizi çağıracağım. Evet, Yeşilay'la gelmiştik.
Yeşilay'la gelmişler büyük ihtimalle.
Orası çok güzel sosyal tesis. Yani Giresun'dan güzel. Öyle diyebiliriz.
Evet, bu bilgiler için Melek'ten teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Rica ederiz. Evet, kanalımıza abone olmak istiyorsanız da Melek hakkında daha çok bilgi <laughs> öğrenmek istiyorsanız.
Melek Ogmen yedi.
<laughs> Ya Instagram'a <laughs>
Melek Ogmen yedi kanalımı takip edin. Evet, Instagram adresim Melek Ogmen yedi. Ne iki tane?
atacağım. Bir etrafta göstereyim.
Oha, böyle ikili mi çekiyorsun? Çok iyi.
Ee, kendimi gösteriyordum sabahtandır.
E ben ben şapkasız konuşsaydım. Niye şemsiyeyle konuştum?
Bana ne, bana ne, bana ne. <laughs>
Hava. Ee, bu ekibi müdür söz vermiş bir kere geziye getirecek.
Efendim sana.
Mavi Göl'e, Kulakkaya'ya geziye getiriyor.
Oo.
Ben daha gel.
Alkış!
Yerlerden gelirken yanlışlıkla derede indik.
Ben Zehra abla alır.
Ne yapacağız bilmiyoruz.
Hayır. Şu an şoklardayım ya. Sadece arabadan indim. Hilal dur.
Ya şimdi gezmek istemiyor muydunuz?
Ya istiyorum da insan bir haber verir ya.
Bak adamlar bizi oraya götürdü bıraktı, sadece simit çay. Derede inelim, burayı gezeriz.
Çok sen gerçekten çok düşünceli.
Ama yol, yol üstü burası vardı, başka bilmiyorum.
Biliyor musun burayı sen?
He? <laughs>
Arkadaşlar ben kendimi atıyorum.
At yüz T L.
Sen benim montumu üstüne koydun ki ya.
Şimdi Emirhan da montunu <laughs> karıştırdı.
Emirhan, Emirhan da kız montu almış arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs>
İlal sen.
Açmıyor mu?
O da şemsiyesini kaybetmiş.
Şu an ulaşmaya çalışıyorum.
Hmm.
Oha, burası daha güzelmiş.
Bak Hatice de orada şekildir ha.
Sen
Oradan geldim buraya.
Şimdi Giresun'un güzel ilçelerinden Dereli'ye geldik.
Ben şoklardayım hala ya. Şu an <laughs> adam böyle yapıyor.
Oh, bro.
Diyor, hayırdır diyor. Ben de mi gideceğim diyorum. Evet diyor. İn aşağı.
Manzarayı kes.
Ne unuttu onu da söylesin.
Onu söyledik, onu şey
Nere?
Ha, tamam.
yaptık.
Söyledim.
Şimdi bana Dereli hakkında kim bilgi verecek?
Ben.
Tabii ne Melek?
Dereli'de iki bin on dokuzda sel oldu.
Söyle.
Sel oldu iki bin on dokuzda.
Evet arkadaşlar, Dereli Giresun'dan yarım saat uzaklıkta bir mesafede, yakın bir yer.
Sel olmuş.
Buradan biraz ileri Karahisar geliyor.
Beni niye çekiyor?
Gel buraya. Dereli'de
Güzel bir yer.
Ya arkadaşlar bir susar mısınız?
Ardından
Güneş gidiyor.
Dereli'de dere var.
ardından arkadaşlar bir dakika güzel bir çarşısı var diye umut ediyorum. Bir de ekmeği meşhur. Dereli ekmeği.
Ne ekmeği? Hangi ekmeği?
Efendim?
O Trabzon değil mi?
Sağa dönün, sola dönün, sola dönün şimdi.
Yok, şu an Dereli ekmeği var bak orada. Çavuşoğlu.
Orada.
Küçük, e, küçük ama e, küçük ama tatlı bir şehir.
Reklam yapamayız ama. Kanalımızda bir şey var, itibar var.
Ay pardon, ilçe. Her saat başı dolmuş kalkıyor merkeze. İstediğiniz saatte ulaşım sağlıyor. E, tesadüfen indirdiler. <laughs> Ben de şok oldum ama gezince göstereceğim size. Hadi devam edelim.
Dereli'ye gezmeye gelen ilk turistler. Biri Hatice. Sen kalk Elazığ'dan gel Dereli'ye gezmeye. Niye ama?
Kurban olsun Elazığ.
Elazığ daha mı güzel?
Buna Elazığ'a kurban olsun bura.
<laughs> Elazığ'da yeşillik yok.
Tabii. Ama Çırçır Şelalesi var.
Ne var?
Çırçır Şelalesi.
Kültür?
Çırçır Şelalesi beklerim sizi.
Ç o nasıl isim?
Takipçilerini beklerim. Ee, Çırçır Şelalesi'ne gelip alabalık yemelerini de bekliyorum.
Ha, evet. Ben geldim, Emirhan göstermedi.
Yemedin ama alabalığı.
Vallahi bilmiyorum hocam. Biz geldik.
Kocaman, etli etli.
YouTube'da da kanal şey şey var, videolar var. Geldik. Elazığlar bize ısmarlamadı.
Çok güzel. Elazığ değil, Elazığ.
Elazığ.
Yani Elazığ.
Elazığ.
Eskiden adı Elazığ'dı.
El Aziz.
Evet.
Ne kadar güzel bir isim.
Ondan sonra Elazığ oldu.
Ha.
Çırçır Şelalesi'ne beklerim.
Evet.
Bizde böyle köprüler yok ama Çırçır Şelalemiz var. Ee, bu arada Çırçır Şelalesi'nde de asma köprümüz var.
Hmm. Sen nereliydin?
Mutsuzum ben.
Nerelisin?
Muş.
Muş'un neyi meşhur?
Muş.
Yeah.
Mutsuzum.
<laughs> Oldu Dereli'ye geldiniz. E, fotoğraf çekmek istiyorsanız da solunda Hilal gibi fotoğraf çekebilirsiniz. Mesela güzel bir örnek. Melek de fotoğraf çekiyor.
Gözlüğünü versene. Hi guys. Harun bize bakalım.
Şimdi arkadaşlar ben fotoğraf çekiyorum.
Harun.
Bekleyin, çekiyorum fotoğrafı.